Merhaba tatlışlarım. Bugün sizlere çok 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 güzel ve vitaminli olan bir sebze kerevizden bahsedeceğim. Merhaba tatlışlar. Hiç markette veya pazarda uzun yeşil dalları olan, yaprakları en üstte duran bir sebze gördünüz mü? İşte bu kereviz. Kereviz tıpkı ağaçlar gibi gövdesi, dalları ve yaprakları olan çok özel bir sebzedir. Ama o ormanda değil, bahçede yetişir. Kereviz nasıl yetişir? Kereviz toprağın altında küçük bir kök ve üstünde kocaman yeşil yapraklı bir demet olarak büyür. Tıpkı sizin bir tohumdan büyüyüp bir çocuk olmanız gibi.